Biraz sonra izleyeceğiniz videonun ilk 10 saniyesinde eğer şu anda itibaren sessiz almaya başlamazsanız kalp krizi geçirebilirsiniz. Alo, yaşıyorum beyler, alo.
Emrecan kaldı.
<laughs> Beyler kalsın.
Kanka bekle.
Sen kalk. Bak aynı. Ay!
Ne oluyor? Ne oluyor?
Öldürdün onu.
Bakın birazdan videoya geçeceksiniz. Size söz veriyorum. 2020 ve 2019 yılında izlediğiniz en komik videom oldu. Gerçekten videoyu editlerken bile çok güldüm. Hatta Instagram'a story falan attım. Hiçbir şey demiyorum. Bu videonun beğenisini sizlere bırakıyorum. Bakalım bu kadar komik video ne kadar beğenilmeyi hak ediyor. Hiç beğeni istemiyorum. Umarım beni anlamışsınızdır. Şimdi uzatmadan oyuna geçelim. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Buraya lütfen geçmeyin. Bakın şu an ana menüdeyim ve sağ yukarıda içerik mağazası var. Oraya tıkladıktan sonra önümüze mağaza çıkıyor. Mağaza çıktıktan sonra sağ aşağıda içerik üreticilerin destekli var gördüğünüz gibi. Oraya bastım ve buraya arkadaşlar sadece emjan yazıyorum. Küçük harflerle emjan yazıp kabul et diyorum. Ondan sonra alışveriş yapıyorsunuz. Bu arada kodu girmeden alışveriş yaparsanız olmaz. Kodu girdikten sonra alışveriş yaptıktan sonra bunu aldınız diyelim. Bunu alarak destekleyeceğin kişi emjan yazıyor. Buranın fotoğrafını çekip bana Instagram'dan atarsanız bir de beni etiketlemeniz lazım. Sizi Instagram story'imde paylaşırım. Unutmayın use code emjan. Umarım girersiniz. Sizden başka bir ricam yok. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar Fortnite'tayız.
Ayarlarım.
Valestefat hoş geldiniz.
Hoş bulduk kanka.
Hoş bulduk
What the
Hoş bulduk
Emrecan.
fuck?
abi.
What? Hadi gidelim.
Hoş bulduk Emrecan.
Nasılsın abi?
İyiyim abi, hoş bulduk.
Arkadaşlar bu arada 100 kod emjan yazmayı unutmayın.
Baba Vales'in kesesini bölüyorum.
<laughs>
<laughs> Girer girmez. Aa lava buldum. Lava var burada.
Oğlum.
Lava var.
Nerede lan ama?
Adamlar.
Oyunu yıllardır oynamıyorum ve öyle işte.
Öyle.
Lan!
Kanka öleceğim ben muhtemelen. Hayır.
Vales onlar bot biliyorsun değil mi? Ölmeyin onlara.
O çok güçlüler. Bakın sakın da göstermiyor.
Ben de botum şu an.
Oğlum ne oluyor?
Çok güçlü.
Aa
Kanka çok güçlüler.
Bak.
oha!
Botları öldürün.
Eskiden profesyonel oyuncuydum, şimdi komedyenim.
Fortnite'in Cem Yılmaz'ı Vales.
YouTube'un.
YouTube'un Cem Yılmaz'ı mısın sen?
Evet.
Beyler bot beni öldürdü, bu nasıl bot la?
Kanka botsa da ölmezsin bu arada ya.
La gel yardıma gel, şu müziği nasıl kapatacağım buradaki ya?
Geliyorum. Öldürdüm. Bak.
Emrecan sen can basıyorum, can basıyorum.
O hayatını kurtardı yerdeki. O benim.
Kanka bu çok...
Lan şuna şuna.
Ya hayır ya. O benimdi ya.
Beyler videoda olan benim. Alo.
Alo tamam.
Atın Emre'yle başla.
Ya <laughs> oğlum kaldırın beni şuradan ya.
Emre de aklıma kışkırtma geliyor bunu atınca. Hadi ya bas.
Abi gizli kasamız arkadaşlar %99.99 kilidi açılmayan imkansız gizli kasayı açacağız birazdan.
Emrecan şunu al, aç kasayı aç. Al.
O kasa anahtarı mı?
He.
He. Bir yerde kasayı gösteriyor.
Gel şimdi kasa açacaksın onunla.
Tam bırak ben biliyorum.
Gel kanka. Buraya gel.
Çok mu gizli Fuat peki, bu kasaya ulaşılamıyor mu?
Kanka inanılmaz. <laughs> Herkes girebiliyor.
Hiç kimse
Lan adam
<laughs>
giremiyor da.
öldü.
Dur Fuat dur.
Bas.
Fuat kimse mi giremiyor bu kasaya? Nasıl bir gizliliği var?
Gel geldim. Lan ne oluyor?
Kanka, şu, tamam gel bas. Vales sıkma onları, Vales sıkma onları.
Öldüm, kır bunları, kır bunları.
Sıkma!
Kanka kırma.
Hayır hayır sıkma!
Öldür lan şunları. Bak kır şunu, kır şunu, kır şunu.
Kanka ne yapıyorsun ya? Boşuna.
Oğlum bana geliyor bana.
Kır şunu, kır şunu, kır şunu.
Allah'ım yarabbim ya.
Kır şunları, kır, kır şunları.
Kanka arada kaldım.
Kır şunları kır.
Aha kırdım. Kanka
Tamam kırıldı.
Oğlum biz erkeğiz, kaçar mıyız?
kıramıyorum, mermim yok.
Kır şunları kır.
Kır kır.
Kır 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 kır.
Kırın kırın.
Lan mermim bitti. Kır şunları kır.
Kır kır kır.
Şeyim yok.
Kanser oluruz. Kırdık gücümüz tamam. Bir
Ah tamam.
Ha.
dakika arkadaşlar geri geçin, sinemada beni izliyormuş gibi izleyin burada.
Kapıyı kır, kapıyı kır, kapıyı kır.
Kasa aç.
Beni izle. Vales gel buraya gel. Vales beni sinemada izliyormuş gibi izleyin gel. Gel buraya.
Ha, tamam.
İzliyoruz, izliyoruz.
Arkadaşlar bakın bu elimde gördüğünüz anahtar.
Hayal mi gerçek mi?
Evet hayal mi gerçek mi Vales Batur, bakın bu özel bir kasa anahtarı. Açacağım.
Hı hı.
Hazır mıyız?
Hazır mısın?
Hazır izlememiz lazım.
Evet.
Sabırsızız değil mi?
<laughs>
Aşırı heyecanlı ve sabırsızız.
Kanka evet, kesinlikle 100 bin kere açtım ben.
Tamam Vales buraya bak. Buraya bak Vales. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın buraya geliyorsunuz.
Ha. Evet.
Fuat nasıl açıyoruz? Ha buradan git git tamam git.
<laughs> Kanka buraya basıyor.
Geri git, geri gidin.
<laughs>
Gidin izleyin oğlum beni, izleyin izleyin bak.
Oğlum izliyorum ben şu anda, yakından izliyorum. FPS modu düşün.
Thumbnail alın oğlum, git thumbnail al. Ne biçim YouTube.
Aldım ben.
Erişimim izni verildi. Abo.
Kanka bunun bir de bug'ı var bak, içinde de olabiliyorlar, haberiniz olsun.
Lan saçmalama. Oha silahları nasıl çekti herkes. Bak bak gizli kasa açtık.
Aa!
Aha.
Hayır. Oha ne oluyor, bekle.
Oha oha neler var burada. Arkadaşlar %99 imkansız gizli
Kanka burası.
Lan!
kasa.
Lan o her şeyi çaldınız, bir şey kalmadı.
Bana ver, bana ver.
Ne oldu oğlum?
Lan bu ne? Adam geldi.
Lan bu ne oğlum? Adam sanki
<laughs> Bayağı şeyini çaldım.
Adam geldi. Imposter.
Vales nasıl kapıyı örtmeye çalışıyor?
Gel.
<laughs>
<laughs> Vales niye kapıyı örtmeye çalıştı?
Ben alacaktım. Oğlum adam öldürmemiz gerekmiyor mu?
Bu arada ah! Ha, bu arada Vales videoya ne
Alttan bir sık ya.
Adam mı var?
yapsınlar?
Ne?
Ne yapsınlar videoya?
La gelsinler gene.
<laughs>
<laughs> Ya senin Kimse bunu bari sadece off'tan anlat. Bence Fuat bile anlamadı. <laughs>
Kanka vallahi çok hani tahmin ediyorum da bilmiyorum.
Ay. Vales ne yapsınlar bu videoya?
Like gelsinler yine.
<laughs>
Kanka sen tarattıramıyorsun, boşuna deneme.
Ha, ben niye o zaman uğraştırıyorum?
Lan!
Ne oldu?
Lan! Adamı öldürün şunu.
<laughs> No ya
<laughs> Ne oluyor?
Canım gitti.
sen Batu ölüyor tamam.
Oğlum ben bugün çok sinirliyim, bana bulaşmayın.
Evet evet. Vales ben buranın içine girsene, buranın içine gir bak, buranın içine gir gel.
Bakayım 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 bakayım.
Gir buranın içine bak bak. Hokus pokus otur.
Lan ne oldu lan? Lan salak!
Hokus pokus otur.
Lan! O!
Nasıl?
Kardeşim.
Kardeşim bana ne diyorlar biliyor musun?
Ne diyorlar?
Emrecan Gafori.
<laughs> Atladım atladım atladım.
Ölüyorsun ben, atlama ölürsün. Şu an ölmezsin ama. Atlayın.
Adam gidiyor Fuat.
Burada bir yerdeler. Sesini duyuyorum. Nak nak nak.
Ben bir yere gittim. Ben neredeyim?
Lan kilimi niye çaldın lan?
Nak var bir tanesi nak. <laughs> Kanka ne yapayım, no 5 miydi?
Lan öldürme beni.
Beyler burada.
Aa burada. 150 vurdum.
Beyler burada.
Armor'ı basacağım.
Kanka bir tanesi bana yardım lazım.
Bana da yardım lazım. Aldım.
Vales bir tanesi burada kanka. Loveş bir canı var. Bak direkt altında. Helal be. Nice, hepsini aldık.
Helal lan size. Tamam nice. Herkes aldıysa birer tane. Çok güzel. Ne oldu?
Dinamit atıyorlar.
<clears throat> Bana blok versen Fuat, bana blok versen Fuat ne olur.
Hiç sıfır kanka. Bak hiçbir şeyim yok.
Lan öldüm öldüm, yardım edin.
Gel kardeşim gel.
Gel.
Harpun gana öldüm. Hemen kaldır beni hemen. Arkanda arkanda. <laughs>
Ya niye söylemiyorsun? Evet evet.
Lan
Hadi Fuat.
Nak bekle bir saniye,
söylemedim
Fuat
bir saniye, bir saniye.
arkanda öldüm.
bizi taşı. Fuat bizi taşı.
Nak, iki nak, iki nak, iki nak, bekle bir saniye.
Helal. Helal, beni kaldır da ben videodayım.
Yap, yap.
Ben videodayım.
Kanka geri buraya.
Beni kaldır.
<laughs> Bekle iki görüyorum.
Beni kaldırmazsan video bitecek.
Vales. O adam geldi.
Oha. Oha beni bıraktı bildiğin lan.
Kanka adam geldi, bekle.
Vales gördün mü yaptığını?
Kanka bekle, ölecek.
Gördüm. İyi ki de böyle bir şey yaptı.
Öldük ki ya, öldük ki.
Ya Fuat kal.
Batu.
Kanka ne öldük?
Arkadaşlar mutlu mu hale belki mutlu değil.
<laughs>
<laughs> Çünkü bütün mutluluk bende.
Evet peki. Kanka birlikte oynamamız lazım.
<laughs>
La benim profilime baktın mı Fuat?
<laughs> Herkes ayrı ayrı. Emre tek başına <laughs> tek başına eve girdi. Vales gelmiş buraya. Kanka var inanılmaz Emrecan.
Beyler gelin benim yanıma. Arkadaşlar Pro Aim God Emcan'ı izleyelim. Selamünaleyküm.
Lan
Aa
Arkadaşlar Pro Aim God Emcan'ı izleyelim.
kutu.
buldum Emrecan.
Lan kutu buldum.
Aa Vales kutu.
Pro Aim God Emcan'ı izleyelim.
Evet bak kazmalarız gel.
Ya Vales orada bizi yerler ya.
Oha!
Oha! Vurun
Gel
Hayır oğlum
ye onu
gel kazma
ikimiz.
ye.
kazma kazma.
Vur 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 vur.
Allah Allah Allah.
Kazma
Tamam tamam.
Geber lan geber.
kazma.
Tamam siz açın burayı, ben içeri açacağım. Aç burayı.
Arkada kır çabuk kır.
Al buraya.
Altlar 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 çabuk. Ay sarısa.
Ya benim aç. Aa adam.
Adam geldi, adam geldi, kazmalayın kazmalayın
<laughs>
Kim aldı lan silah?
kazmalayın. Kanka helal.
Kimsiniz lan siz? Videodayız. Kır kır. Öldür. Tamam şunu.
Kır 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 kır.
Bu.
Selamünaleyküm.
Berkay videodayız videodayız.
Üstünü arıyorum. Videodayız Berkay.
Kır kır
Aldım adamı.
Beyler beyler.
kır kır kır.
Tamam bu da.
Bunu aldım.
Şunu da. Aa öldüm.
Hayır adam geldi.
Oo şövalyeyi aldım Vales.
Onu aldım, onu aldım. Evet.
Kaldır beni. Beni kaldırın.
Kanka.
Alo yaşıyorum beyler alo.
Emrecan kaldı.
<laughs> Beyler kaldırsanız.
Kanka bekle.
Sen kalk. Bak aynı.
Ay!
Başıma vurdu.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Öldürdüm onu.
Oha! Abi altıma sıçtım.
Oğlum ben bugün çok sinirliyim. Bana bulaşmayın.
Kanka çok korktum biliyor musun?
Allah'ım.
Adam da korktu oğlum. Ben bandajla sen benden uzak durun.
Altıma var ya. Uzun zamandır bu kadar gülmüyorum.
Allah'ım yarabbim.
Kur'an çarpsın ya.
Ben de oğlum altıma sıçtım hadi.
Oğlum uzun zamandır çünkü benimle görüşmüyorsunuz. Ben komedyenim.
Oo, komedi Cem Yılmaz.
Öldüm, tek yedim. İki kişi pusmuş.
Vales gel.
<laughs> Emrecan!
Kaçalım buradan. Kaç. Gel.
Emrecan! Götür beni! Emrecan kaçır beni!
Vales gel.
Merdiven altına koy, merdiven altına.
Yukarıda kal. Allah.
Öldürdüm öldürdüm hepsi.
Tuzak.
Hepsini öldürdüm hepsi geri geri.
Ne yapıyorsun lan?
Ha, öldürmüş tamam. Gel.
Siz rahat olun.
Nasıl ama Vales taktik?
Çok iyiydi.
Orada seni kaldırsaydım orada ölme.
Adamların dikkatini aldı.
<laughs>
Orada ben ölürdüm.
Gördüm.
Tamam kırmıyorum ama şey yapıyorum hani sonu bırak diyorum.
Tamam.
Yapma vurma Emre vurma sen.
Son vuruşta söyleyin bana.
Son vuruş gel.
Tamam.
Tamam.
Kanka yaklaşmam lazım.
Fuat vur! Fuat vur! Fuat kır!
<laughs>
Oğlum siz var ya sorumlusunuz. Kur'an çarpsın.
Kanka canım fulledi ben iyiyim.
Kur'an çarpsın. Bir şey değil mi? Sorumlusunuz yani. Vales sen, sana bandaj da attım, zıpkın da attım, sana yazıklar olsun
Vales harbiden iyi taktik kardeşim bendim.
Oğlum bu bir şakaydı işte mesela.
ya. Senin komik miydi peki bu? Ben gülmedim.
<laughs> Evet oğlum şaka sadece senin gülmen için yapılmaz ki.
Kanka ben yardım etsenize.
Bekle. Emrecan bak kutunun içinden çıkıyorum, ağacı kırıyorum. Bak bana bak, bana bak.
Evet.
Emrecan bana bak şimdi bak.
Tamam.
Bak bak kutudan çıktım vurdum.
Aa!
Bak çıktım vurdum. Bak çıktım vurdum.
<laughs>
Bak. Bak kimsenin haberi yok.
Kardeşim Vales kaldır beni, kaldır, ölüyor. Dağdan da adamlar geliyor.
Bırak bir tanesi.
Solda adam var.
Bekle.
Aa ben öldüm. Bir tanesi de Vales ne yapıyor Vales?
Bekle adamın haberi olmayacak şeyden. Bekle. Lan!
Kanka. <laughs> Adam.
Materyalim bitti.
Allah'ım.
Vales öldürürüz, tek kişi alırım. Aa, arkadan da geldi Vales, geçmiş olsun. Kaç kaç. Emrecan kaç.
FPS'im çok düşük ha.
Emrecan kaçman lazım.
Ne oluyor oğlum?
Kanka göreceksin. Allah girdik.
Aa! Oğlum ne oluyor?
Emrecan.
O yüzüyorsunuz lan.
Kanka bak sen şimdi fırlatacak.
Uçuyorum.
Evet kanka bak geri dalga. Emrecan.
O burada Skybase ne güzel yapılır.
Fuat ölüyorum.
Vales daha dün kit yerim biliyor musun?
Oğlum beni kaldırın, ne oluyor?
Emrecan ne yapıyorsun?
Fuat gel.
Beni kaldır. Kitim var, kitim var.
Fuat yardıma.
Atı koy tepene.
Fuat yardıma.
Kanka geliyorum şu an, bir tanesini çok bir canı bıraktım.
Ben beni kurtarırsanız bu oyunu alırız. Lan!
Kendim adamı öldürmemek için kendimi öldürdüm. Nasıl taktik?
Çok iyiydi.
Aha adam geldi. Nak nak nak.
Ne ben öldürdüm, sana ne oluyor?
Yazıklar olsun yani ben almasa. Vay be.
Al al buraya şey attım. Pompalı attım Fuat arkaya.
Nak bir tane daha. Helal be, nice. Tam takım aldık.
Bunlar botla bence.
Olabilir kanka. Oyunda zaten şu an bot
Oyunda bot var mı?
Var işte, sen geldin ya şimdi.
var kanka. Kanka bot bunlar, adam değil.
Tamam arkadaşları da herhalde.
Fuat elinde sniper olan botu öldür.
Burada bot değil mi?
Adam var burada, adam var. Şey
Evet
Evet adam var şurada
Emrecan.
zaten diyorum.
şurada. Veya şurada sıktığım yerde.
Fena yok.
Şu adam.
Vales sakladım, Vales bekle bekle kanka bizim burada.
Fuat ölüyorum.
Geliyorum sana geliyorum. Emrecan sana geliyorum.
Öldürdüm mü modu?
Fuat burada canı çok az ha.
Geldim kanka. Kanka bu şeymiş ki botmuş Emre.
La yukarıda adam var, Allah çarpsın.
Aa safe geliyor.
Fuat Kur'an çarpsın adam var.
Koşun oğlum koş. Tamam koşun oğlum, helikoptere koş Emrecan. Helikopter kanka direkt abi patlıyor direkt.
Helikopterin içinde uçabiliyor muyum? Helikopterin içinde uçabiliyor muyum?
Koşun işte oyun için koş. Emrecan kanka.
Gel.
Emrecan yetişmezse ölüyorsun kanka. Yetişmezse Emrecan'a koş.
Bekle bekle.
Kanka ölüyorsun Emrecan, ölüyorsun direkt kanka.
Tamam tamam al beni.
Öldük.
Oğlum alsanıza beni.
Tuşları söylemiyorsunuz ki.
Koş.
Bindim yürü.
Koş. Kanka.
Aa,
Adam geldi. İyi oynuyorlar bunlar, iyi oynuyorlar.
kanka adam. Dur, heal basıyorum, pot basıyorum bir tane büyük pot. Arkamızda sniper var.
Arkamıza nasıl var? Ha, ilk önce yukarıdakine.
Veya burada burada. Gelin. Ay ilk önce yukarıdakine.
Hayındayım, hayındayım, hayındayım.
Tamam aşağımda.
Tek kişi. Bekle.
Vurdum.
Fuat Fuat.
Öldürün.
Çok iyi.
Adamsınız lan siz. Ya nasıl gideceğiz?
Hayındayım.
Öldü. Fuat dalga mıydı bu lan?
Hayındayım. Kanka öldürmek zor.
Dalga mıydı?
Nak bir tersi, nak bir tersi.
Helal.
Low, çok low alttaki.
Kanka. Kaçın. Bakın nakını kaldıracaklar. Kaçın, beni dinleyin.
Vales Fuat.
Aldım birini daha.
Kanka kaçın.
Vales kaç. Vales kaç.
Vales kaç, kaç, kaç.
Vales kaç. Fuat blok at. Fuat blok at.
Hiç yok, 0, 0, 0, 0.
Oraya kadar gider mi roketim?
Gider.
Beni bekle, beni bekle.
Ama yukarı doğru gider.
Tamam dal. Dal Vales. Dal.
Of nose kapattım adamı, vursana bir tane. Bir tane vur ya ha. Lan şuna bir tane vurun.
Nak. İkisi öldü, hepsi
Ne oluyor
Adama
öldü, hepsi öldü.
la?
nose kapattım. Kaldır beni, kaldır beni.
Emre, Vales'i kaldır, Vales'i kaldır.
Arkadaşlar ben noob değilim.
Kaldır beni. Lan kaldır beni, kaldır.
Arkadaşlar ben noob değilim, yemin ediyorum gerçekten şu an karışık yani.
Arka ne duvar kaymadı?
Ölmem oğlum. Aa ya Vales.
What the Vales'i kışkırtma. Hadi.
Oğlum bu ara ayıp ediyorsun biliyorsun değil mi?
<laughs>
Vales bekle kaldırıyorum seni dur.
Ses de vermiyor garibim ya.
Ya Vales tam intihar ediyor.
Hayır hayır hayır. Ah!
Hayır ya.
Adamlar geldi ya. İyi sattınız ya.
Emrecan sattın ya. Vales kıpırdama Vales. Vales kıpırdama.
Vales iyi sat. Vales iyi sattın ya.
Vales kıpırdama.
Vales kıpırdama, öleceğiz.
Vales kıpırdama kanka.
Vales.
Vales kıpırdama. Ya kanka. Aa kaçışın yok.
Öldük mü? Vales yapma, öleceğiz. Win gelsin ya. Vales.
Beni niye kaldırmadın lan?
Vales kaçışı yok.
Öldür lan beni! Öldür lan beni!
Vales al biri attım.
Öldür lan beni!
Öldüm.
Kafayı yedi.
Ben çok kötü oynuyorum harbi ya.
Öldürün lan beni!
Harbi.
Ben de öldüm. Ben de öldüm.
Fatih sen de.
Öldürün lan beni!
Kafayı yedi.
Vales hadi bir al lan.
Vales bu eli al.
Hadi.
Öldürün lan beni!
Kanka. Vales bu eli al.
Beni öldürün lan!
Bu elam. Bana
Lan!
Allah'ım ya.
Aa! Beni niye kaldırmadın lan?
Çocuk kafayı yedi.
Niye aşağı attın lan beni?
Kanka adamlar proymuş zaten baksanıza.
Ben bu oyunu birinci olduk diye sayarım arkadaşlar.
Kanka iki adamlar proydu zaten. 4'te 1 4'te 3 attık. Güzeldi güzeldi.
Aynen aynen, güzel bir şey yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kendinize bakın. Vales ve Fuat'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Zaten abonesinizdir. Hoşçakalın ve bay bay. Use code emjan.